Günaydın. on iki Ocak iki bin yirmi altı piyasalar açıldı ve piyasaların açılmasıyla beraber az altına baktığımız zaman altı bin dört yüz yirmi altı altı bin dört yüz altmış iki şeklinde fiyatlandığını söyleyebiliriz. Gram altın altı bin üç yüz doksan iki altı bin dört yüz seksen bir, çeyrek altın on bin dört yüz yetmiş on bin beş yüz yetmiş, yarım altın yirmi bin dokuz yüz elli yirmi bir bin yüz kırk, tam altın kırk bir bin yedi yüz altmış kırk iki bin yüz yirmi beş, ata lirası kırk iki bin sekiz yüz doksan kırk üç bin iki yüz doksan, gram ise yüz dört bin doksan yüz beş bin dört yüz, ata beşli iki yüz on üç bin üç yüz yirmi iki yüz on beş bin altı yüz, gümüşün gramı yüz on dokuz altmış sekiz yüz yirmi yedi yetmiş üç. Tekrardan bir gümüş rekoru gördüğümüzü söyleyebiliriz. Onun dışında dolar ve euroya bakalım. Dolar kırk iki doksan dokuz kırk üç nokta kırk bir, euro elli nokta sıfır seksen altı elli nokta altmış bir şeklinde fiyatlanıyor. Onsa baktığımız zaman dört bin beş yüzün üzerinde hareket ettiğini, dört bin beş yüz yetmiş sekiz şeklinde göze çarptığını söylemekte fayda var. Bunun dışında yirmi iki R beş bin sekiz yüz elli alış, altı bin yüz on beş satış şeklinde fiyatlanırken on dört R üç bin beş yüz otuz beş dört bin yedi yüz şeklinde göze çarpmakta. Borsamız on iki bin iki yüz civarı açılış yaptığını, Bitcoin ise son olarak doksan bir bin yedi yüz elliden şu an fiyatlandığını sizlere aktarabilirim.